And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte tavuklarımızın yerinde iki gün yumurta toplamadım diyoruz ve yumurtaları toplamaya geçiyoruz. İki gün yumurta toplamadık arkadaşlar. Şimdi tavukların yerine geçip yumurta toplamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bolluktan bu kadar yumurta çıktı. Burada tavuğumuz yatıyor şu anda, yumurta yapıyor. Burada yok. Şurada var arkadaşlar, üç tane, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Arkadaşlar içerideki yere geçelim. Burada var arkadaşlar. Böyle toplayalım. Şöyle. Şöyle toplayalım. Arkadaşlar şurada da kızımız yatıyor. Şöyle göstereyim. Toplayalım. Şöyle. Son bir tane aldık arkadaşlar. Arkadaşlar kızımız vurmazsa altındaki yumurtaları da alacağım. Evet arkadaşlar. Altında yumurta var, şöyle göstereyim. Kızımız biraz yatsın. Yumurtasını yaptıktan sonra alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kovamızı alıp şuraya koyduğumuz yumurtaları içine koyalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, üç tane var arkadaşlar. dokuz, on, on bir. Şu kırıldı mı? Kırılmamış. Şöyle. Son on bir dedik. Böyle bunu da tekrar sayalım.
on iki tane arkadaşlar. Evet arkadaşlar, almaya devam ediyoruz. Hemen alalım. Kızımız yatacak. Şöyle hızlı hızlı. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hemen şöyle aldık. Heh, kızımız buraya girmiş. Girsin, sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Arkadaşlar şu anda burada yirmi tane yumurta var. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Arkadaşlar rekor yumurta sayımız otuz üç oldu. Helal olsun tavuklarımıza. Arkadaşlar daha bunun altında da vardır. Şşt, kalk. Hadi kalk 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 kalk. Şşt. Arkadaşlar şu an kalktığında ben tekrar toplamaya devam ederim. Şu an rekor sayımız. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. İki adet burada da var. Diğer tavuğumuz buraya geldi. Bakın arkadaşlar şöyle. Aldım. Arkadaşlar en son otuz beş demiştik herhalde. otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Yanlışım varsa arkadaşlar siz düzeltirsiniz. Benle birlikte inşallah siz de saymışsınızdır. Şimdi arkadaşlar yumurtalarımızı alıp gidiyoruz. Evet arkadaşlar şu anda yumurtalarımızı aldık, gidiyoruz. Tavuklarımız.
Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. Bizi daha çok kişinin izlemesini istiyorsanız, daha çok içerik üretmemi istiyorsanız abone olup beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.